Sahip, akrep birini ısırdığı zaman içindeki bütün zehri onun içinde bırakır. Ve sadece 7 gün içinde zehir bütün vücuda yayılır. Ve o 7 gün içinde kişi hafızasını kaybeder ve her şeyi unutur. 7 gün sonra <laughs>
7 gün sonra ne oluyor? Bana 7 gün sonra ne olacağını söyle.
kişi yaşayan bir ölüye dönüşür.
Hayır Cino. Ne dediğinin farkında mısın sen? Annem beni mi unutacak? Bırak zehirlenmeyi. Kimse bizi ayıramaz, anladın mı? Kimse.
<laughs> Sahip, onu kaybetme düşüncesi beni çok korkutuyor biliyorsun. Ama kendimizi hemen toparlamalıyız. Kendimize gelmeliyiz. Ve ona çok iyi bakmalıyız.
Cino, annem için ateş nehrinde yüzmeye hazırım ben, anladın mı? Yeter ki bana bakarak gülümsesin. Ben annemi kaybetmek istemiyorum Cino.
<laughs> Lütfen kendine hakim ol sahip. Lütfen kendine gel. <laughs> Ve şunu hemen öğrenmemiz gerekiyor. Akrep neden en başta anneni ısırdı? Bunu bulmamız gerekiyor.
Cino, ama onun hiç düşmanı yok ki. Onun dünyası bu ev ve o bizimle yaşıyor. Hepsi o kadar. Biri bunu ona neden yapsın ki Cino?
Beni de rahatsız eden bu işte.
Bak Cino, ya bunu yanlış biliyorsan, ha? Ya düşündüğün gibi değil de başka bir şeyse?
Keşke senin dediğin gibi olsaydı. <laughs> Ama eski deneyimlerime göre akrebin zehri yavaş yavaş yayılıyor. Yani artık çok geç olabilir. Hızlı olmalıyız.
Bak sahip, akrebin neden onu ısırdığını hemen bulmamız gerekiyor. <laughs> Ne kadar zamanımızın kaldığını öğrenmeliyiz.
Anne!
Anne!
Anne! Anne! Cino, türbeyi ziyaret ettiğimizde ilk o zaman bayılmıştı değil mi? Değil mi? O günden beri de hasta zaten.
Yani o akrep 4 gün önce annemi ısırdı.
Yani annemi kurtarmak için bizim sadece 3 günümüz var Cino. Cino. Ben her şeyi yapmaya hazırım. Yeter ki annem bundan kurtulsun. Bana bu zehrin panzehirini nerede bulabileceğimi söyle.
Sahip, zaten panzehiri olsaydı şimdiye kadar almış olurdum. Maalesef bunun panzehiri falan yok. Zaten düşmanlarından hiçbirinin hayatta kalmamasının nedeni bu sahip.
Hayır Cino. Bak eminim bir çözümü vardır. Sen büyünün yardımıyla halıyı uçurdun. Hatta beni bir sivrisineğe çevirdin. Sihrini kullanarak evin üstüne hortum bile getirdin. Sihrinle bu ısırığı da yok edebileceğinden eminim Cino.
Gerçekten çok üzgünüm. <laughs> Bak eğer bir panzehir olsaydı şimdiye kadar eve getirmez miydim?
Cino. Cino benden ne istersen yaparım Cino. Sonsuza dek senin hizmetkarın olacağım Cino gerçekten. Seni bir daha asla azarlamayacağım Cino. Lütfen annemi kurtar Cino. Hayatım onsuz anlamsız ve yaşanmaz. Eğer onu kaybedersem asla yaşayamam Cino. İstersen benim canımı al ama annemi kurtar Cino.
Lütfen, lütfen dur.
Lütfen.
Bak ben de sensiz ve annemsiz yaşayamam. <laughs> Annen için canını feda edebilirsin ama ya ben? Ben bir cinim. Bunu yapamam. <laughs> İstesem de onun için canımı veremem, anlıyor musun? <laughs>
Cino, annem için hiçbir şey yapamadım Cino, hiçbir şey. Onun hayatını bile kurtaramadım. Allah beni neden, neden böyle sınıyor Cino? Ben şimdi ne yapacağım Cino, ne yapacağım ben?
Hayatım harika gidiyor. Oğlum Gülü şimdi sarayda. Prenses Yasemin'le evlenecek, göreceksin. Ve Büyük Bağdat Prensi olacak. Ve ben de kraliçe olacağım. Sarayda çok güzel bir hayatım olacak. Bir sürü hizmetçim olacak.
Haklısın canım ve ben senin yanında oturuyor olacağım. Güzel. Bütün ince kızlar hizmetimde olacak.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet, yanımda olacaksın. Ama güzel ve ince kızlar hizmetinde falan olmayacak. Bunun için üzgünüm.
Hı?
Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü sen benim bütün hizmetçilerimin patronu olacaksın, o kadar. Bacaklarıma masaj yap. Altınlarımın üzerine yemin ederim ki göreceksin. Bunu hissedebiliyorum. Gülbadan prensesle mutlaka evlenecektir.
Bugüne kadar canım saraya bile adım atmadın. Ama hayal gücünü gerçekten takdir ediyorum.
<laughs> Şu aptal tipine bir baksana. Hiç patron gibi görünmüyorsun. Susmazsan ben seni susturacağım.
Tamam.
Bekle ve izle. Oğlum yakında saraydan dönecek ve annesine seslenecek. Bir düşünsene şimdi. Aa!
Hey! Biri eşeği kovalasın. Canım. Canım. <laughs> Biliyor musun? Oğlun eşeğe benziyor.
Yine saçmalamaya başladın.
<laughs>
İçeri gel canım. Otur gel hadi. Bana ne olduğunu çabuk anlat. Hadi oğlum, anlat bana.
Anne, yemin ederim sana altınlarım üzerine hatta bir daha asla çalışmayacağım. Burada hep seninle kalacağım.
Aferin sana.
Ne oldu da sinirlendin oğlum? Bari en azından neler olduğunu anlat.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.